<laughs> Dağıldı ortalık. Kapıyı açıyorum, tamam mı? Saklanacağım ben. Beni bulan öldürsün. elli bakalım bulabilen olacak mı? Bak bak iyi izle bak. Keleş atıyorum, tamam mı? Bak demek ki atılıyormuş. At hadi. Kendine güvenen, eline bileğine güvenen delikanlı yiğit. Varsa gelsin bakalım sen atsın bana hadi. Hadi bak. elli G B vereceğim yaparsan. İki adam aldım. Oğlum nasıl vuruyor bu adam? Geldi, geldi. İki kişi var önümde. İkisini aldım. Ve yıl olmuş iki bin yirmi bir. Hala ve hala Deathrun yapmayı bilmeyen varsa ben artık ona ne diyeyim. Beyler şimdi göstereceğim, tamam mı?